Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videoda neden craftrise sunucusunda videolarımı çekip neden craftrise sunucusunda oynuyorum onları anlattım. Hadi videomuza geçelim.
All these damn chains, modern slavery. Ice. But this ain't 1800, so they pay me.
Evet arkadaşlar, ilk parttan devam ediyoruz. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Craftrise'ı neden oynuyorum ben, böyle bir yavaştan bir konu anlatımıma giriş yapayım arkadaşlar. Ne güzel şey yapmışken bu arada FPS drop yedim, kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim, ne şunu aldıktan sonra oradaki yapılı almayı unuttum. Evet, bugün birazcık ısınmadan girdim, daha yeni geldim dışarıdan çünkü. Öyle arkadaşlar, şu arkadaşı birazcık... Abi ciddi misiniz ya? Neyse. Konu anlatımıma gireceğim. Şuradan bir iki kill falan alayım. Bir saniye. Belki fight dönsün, ondan sonra gireceğim. Abi hiçbiri de tutmaz mı ya? Bak arkadaşım. Şöyle yaparsam. Oltan var değil mi senin? Sen ne kadar güzel bir insansın ya. Şu arkadaşı da keseceğim. Ondan sonra konu anlatımıma giriş yapacağım. Eğer bir falan gelmezse eğer. Şöyle yapalım. Kanka nereye gidiyorsun? Al, suyum var. Yapma, gözünü seveyim ya. Tamam, şu arkadaşı güzel bir şekilde suya atmayı başardık. Şöyle yapalım. Kanka sen suna... <laughs> Abi ender pearl'üm yok. Ateş topum yok. Şu an gıtlıktayım bir tık. Hop. Kanka. Abi çok cidden çok kanser ya. Şu arkadaşı güzel bir şekilde aşağı attık. Arkadaşlar konu anlatıma gireyim, şu şekilde seri bir şekilde yapacak gireceğim. Arkadaşlar konu anlatımım şu şekilde. Hani Craftrise'ı önerir miyim? Öneririm arkadaşlar. Kaliteli bir server. Yani video falan çekiyorum. Hani ben çok kaliteli, kaliteli buluyorum server'ı. Yalan yok. Hem kaliteli hem güzel bir server. Hitbox'ları falan olsun. Çok güzel bir server. Yani yalan yok arkadaşlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Hani videoda bunu da zaten görmüşsünüzdür. Hani kalite bakımından falan. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Oyuncu bulunan şu arkadaşınızı bulalım bakalım. Şu karşıda adamı gördüm. Şu arkadaşı kesip bir tane arkadaş varmış. Bu arkadaşı kesersem bir tane daha arkadaş var. Onun iskelet miydi neydi görmedim. Orada bir tane iskelet varmış. Onu görmedim. Şuradan şuraya atlarsam şöyle yapalım.
Yani arkadaşlar birazcık sıkıntı olacaktı. Böylesi iyi. Tamam. Şu arkadaşı kesmem lazım. Şu arkadaşı içeri atarsam ben buradan geçerim. Çok güzel bir şekilde şu arkadaşı kesersem ikinci partta video konu anlatımıma giriş devam edeceğim arkadaşlar. İkinci parttan görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Yani dediğim gibi kaliteli bir server olduğu için hani hem tutuluyor hem güzel yani. Öyle. Hani bazıları bana Discord'dan yazıyor işte sen videolarını neden son oyuncuda falan çekmiyorsun. Son oyuncuda da video gelir herhalde yüksek ihtimalle arkadaşlar gelir. De bir saniye, şu an şurada bir takılı kaldım ben. Bir tane arkadaş ateş topu attı. Allah razı olsun. Düşürmek için attı da arkadaş düşüremedi. Kusura bakmasın o da. Yani arkadaşlar yıkılmadık. Ayaktayız. Dertlerimize baş başayız. Ne? Abi ciddi misiniz ya? Ben bugün neden bu kadar salağım? Adam yok değil mi? Tamam yok. Hani partlar zor çıktığı için, hani zor çıktığı için değil yani yanımda konuğum olmadığı için birazcık zor çıkartıyorum partları. Şöyle yapalım. Bu arada videolarıma konuk olmak isterseniz falan Discord açıklama kısmında var. Gelip oradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Hop. Oo. Kanka sen troll yapıyorsun galiba. Kanka ama troll yapıyorsun da kanka. Unuttuğum bir şey var kanka. Ben e-sporcuyum. Biliyorsun değil mi? Ben e-sporcuyum kanka. H sporcuyum ben. O yüzden bu arada arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu şu an programda. Burası birazcık felç yani. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi kanka? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Helal oğlum. Helal oğlum. Neyse arkadaşlar 3. parttan görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar 3. parttan devam ediyoruz. Şöyle seri bir şekilde devam edelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar Craftrise'ı indirip sizler de arkadaşlarınızla falan oynayabilirsiniz. Yani videolarımı ben burada çekiyorum. Kalitesine kaliteli bir videolar çıkıyor. Hani hem zevk alıyorum hem hitleri güzel, hitboxları güzel falan. Hani oyun zevkinizi açıkçası yalan söylememek gerekirse çok arttırıyor. Yalan yok. Tamam, o benim oraya baktığım falan sandı herhalde. Şöyle yapalım. Şu arkadaşı da güzel bir şekilde keseyim. Tamam, çok güzel bir şekilde kestim hem de. Şuradaki chest'i de şu şekilde toplarsam. Şunu şöyle yaparım. Şunu hop. Tamam. Şöyle yaptık. Tamamdır. Seri bir şekilde ortamıza doğru gidelim. Hop. Tamam. Oradan düşseydim zaten oturup kesinlikle ağlardım bu arada. Şöyle yapalım hatta. Birazcık yukarı doğru bir yol yaptım.
Onun neden yaptığım hakkındaki hiçbir fikrim yok açıkçası, yalan da yok. Şu arkadaşı keseceğim yüksek ihtimalle zaten. Hop. Şu arkadaşı aşağı attık. Şu arkadaş geldi. Şu arkadaşı da aşağı atalım. Şu arkadaşı aşağı atalım. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar üçüncü part çok saçma bir şekilde çıktı ama çıktı. Videolarımdaki aşağıdaki abone olduğum zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.